Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC 25, FC 24 oynayacağız. Buradan şey oynayacağız. Şey turnuvalarına gireceğiz. Neydi o, neydi? Türkiye olacağım. Lan dur, benim yanımda. Benim yanımda. Euro 2024 şeyine gireceğiz. O yoksa başka bir şeye gireceğim. İlla Türkiye olacağım. The Motor mu? Türkiye mi? Ya ben yanlışlıkla şeye basmışım. Kahramanlar. Şöyle geç. İkon değil. Kahramanlar da değil. Gizemli transferler de değil. Ne görev oldu. Baba video çekiyorum da.
Pardon.
Tamam. Nerede ya? Kenara gittim. Ha, yok evet o kaldırılmış. O zaman gizemli transferlere girelim. Oyuncu alalım. Hadi. Aa, ipucu göster. Bak şu ilk baştaki kişi bir şeye benziyor. Kim olabilir? Kel bire benziyor. Açalım. Ver. Bu kim? Bir daha ipucu göster. 65-74'lük oyuncu. Sizce ne çıkabilir? Çok saçma şeyler çıkacak. Evet. O koli kim? <laughs> Ama Otamendi'ymiş. Bir daha ipucu göster. Ama Otamendi'yi oynatacağım. Benim 96'lık Delight ve Bonucci'm var. Bir 99'luk Rudiger'im var. Ya neyse. O zaman buradan ne yapalım? Bir tane mağazaya girelim bak. 9435 elmasımız var. Bunlardan neler alınır? Bir bakalım 9000'e ne var? 3000'e 96 100 birlik var. Ben 96 100 birliği alırım gibi geliyor. 93 550. 7500'e de var. Onu mu alsam ki ya? Ondan da illa kötü bir şey çıkacak.
O senin paran, benim değil ama.
O zaman ben
Bu bizim paramız.
3000'lik 96 100 birlik paket alıyorum.
Bunu sen söyleyeceksin.
Haydi aldık gitti. Ha bu ilk başta buna kötü şeyler çıkacak.
Harcayacaksa bana
Kötü kişiler çıkacak, evet. Kötü kişiler çıktı. Aha. Şimdi geldik az pakete.
Evet.
Bastım. Bu ne lan? Sol kanat. İnşallah güzel bir şey çıkar. Los Angeles. 96'lık sol kanat. Bunun sol kanatında Borini mi vardı ne? Yok lan, ne Borini'si? Oyuncuyu alabilir miyiz ki? Bir bakalım alabiliyor muyuz? Şuradan 98 gen. Ama sol kanatımda João Felix var. 96. Hangisi daha iyiymiş bakalım. Nerede? Sörloth. Ha burada. Guanga. Oha 104 hız mı? Oğlum bu adam atla mı yarışıyor? <laughs> Bu ne lan? Şuralara giriyor mu adam ya? Takım çünkü düşmemiş ya Felix ya. Felix. Felix daha iyi. Sonra Sörloth. Trabzonlular bilir. Trabzonsporlular.
Ezan okundu mu?
Ne yapalım o zaman buradan şimdi? Bonucci'yi alayım De Ligt yerine. Stoperi.
Git meleğim.
Schlotterbeck'i de alabiliyoruz. Bakalım Schlotterbeck'i mi alsam?
Bebeğim.
Yok. Bonucci daha iyi. Kim Min-jae severim ama şu an şey yapamıyorum. Alamıyorum. Kim Min-jae'yi de severim. Buradan çıkalım. Buradan çık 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 çık. Şimdi takasa girelim, takas. Ondan sonra bir tane maç yapacağım. 94 101'lik paket mi atsam ki? Şu sınırlı takas şeyi. Oha 4 tane mi? Bir bakayım, belki vardır. 1, 2, 3, 4. Oo bayağı varmış ha benim. Alsam mı ki? 2, 3, 4. Pop var.
Yok ya. Olmaz. Buradan retro yıldız oyuncusu 2 tane. Ona bakacağım. 85 iken hemen verebilirim. Ferdi'yi satmayacağım tabii ki de. Ha. Ferdi'yi satacağız mecburen o zaman. Ya hayır ya, satmak istemiyorum ama. Neyse. Ferdi Kadıoğlu. Ora Ronaldo'yu asla satmam ben. Şu adamı satarım onun yerine. Elde Ronaldo da gidiyor kadrodan. <gasps> Ya Kimin C'yi satalım o zaman abi. Kimin C'yi satalım. Buradan da Herrera diye biri var. Hadi lan, sattım gitti. İnşallah güzel bir şey çıkar. Allah'ım. Ya çok güzel oyuncular gidiyor ama. Neyse. Yok lan olmaz. Ben yapamam ki öyle. Ben ta 95'leri sattım bile önceden. Bu ne lan, ben yapmam öyle. Uzaklaştır, uzaklaştır, uzaklaştır. Heh. 80-97'li bir bakalım. Paketi açalım. 70 gen oyuncu. Hadi Konyalılar için satmıyorum. Demir. Kim ya, böyle bir oyuncu var mıydı? Konyaspor'da. Neyse. Türk olduğu için de satmıyorum. Şu adamı satacağım. Ne? Brownie mi? Browne. Browne yazıyormuş. Hadi. Ya. Sofyan Amrabat çıktı da Fenerbahçe'ye gitmedi mi o? Sofyan Amrabat ne Manchester City'si lan? Neyse. Şimdi bir tane maça girelim. Görevlerden. Abi bunu alalım bir. Al, hızlı al. Hızlı al. O kadar da önemli şeyler çıkmadı. Retro yıldız bileti. Tamam o zaman o güzel. Neye başlayayım? İlk 10 günlükler maçı. Yok. Mascherano. Ya, mücevher için yapar mıyım? Ha. Antrenman maçı.
Adam neredesin? Çak bebeğim.
Ha, lige katılmam lazım onun için. Doğru ya, bu lig şeyi. O zaman bura. Bura bayağı iyidir. <gasps> Uy, 20.000 elmas. Oha. Ben bunu ne yaparım ha, şu 20 al çalışsak. Şu 1000'i bir alalım. Almaya çalışayım. Oyuncu antrenmanı. Ha, birden ne diyordu orada? Kaçtan kaç? 3 oyuncu 15 seviyeye yükselt. Başka bir şey takım. Genini 100'e yükselt. Ya 98'deyim ben. Ha, turnuvalara gidelim. Heh, UEFA Euro 2024. Çekya Türkiye çekiyor maçı. Tabii ki de oynarım. 3. sırada mıyız? Vallahi yüzüne vururum he. O birinci sıraya gideceğiz oğlum. Gerçek hayatta gidemedik. İkinci olduk ama o birinciye gideceğiz. Bu başlamaz. Başla. Euro 2024 Germany. UEFA. Valla bu UEFA bize çok haksızlıklar yaptı ama. Bu Hollandalılar hakem tuttu. Ama bir yüklenmiyor da indiriliyor diyor. Hadi. İndirilmiyor. Oyun kaynakları yükle. Aa tamam, artık oyun kaynakları yüklendi. Yani ben bile şu ana kadar yüklemiştim. Hadi. Hadi. Ya hadi. Olmuyor. Oyun kaynakları yüklenmiyor arkadaşlar. Neyse, bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma da like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ne uyuması bu saatte ya?
Bay bay.